Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz güzel, mutlu, sağlıklı, bol kazançlı bir gün geçirmişsinizdir. Borsa İstanbul kapanış sonrası değerlendirmelerimizi yapalım. Gün içerisinde topluluk tarafında bazı paylaşımlar yapmıştım. Akşam da yayınlarımı yapacağımı söylemiştim. Bugün Borsa İstanbul tarafında hareketli bir gün olacağını birkaç gün öncesinden zaten belirtmiştik. Bu sabah da yayınımızda bahsettik. Bugün yirmi üç Kasım saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak demiştik. Piyasaların beklentisi iki yüz elli baz puandı. Merkez Bankası beş yüz baz puan olarak açıkladı ve piyasalar bu durumu pek beğenmedi açıkçası. Bakalım Borsa İstanbul tarafında gün içerisinde neler yaşandı? Sabah bahsetmiş olduğum hisseler günü nasıl kapattı? Hep birlikte bunları değerlendirmeye çalışalım. Endeks dolar grafiğine bakalım. Her zaman olduğu gibi yayınımızın başında ilk etapta endeks dolar ve endeks T L grafiklerine bakıyoruz ki bu grafikler, bu tablolar bizler için önemli. En azından önümüzdeki süreçte hangi seviyelere, hangi noktalara dikkat edeceğimizi biliyoruz. iki yüz yetmiş üç dolar altmış altı sentle bugünkü kapanışı yaptık endeks dolar grafiğine bakıldığında. Biz dün ne konuşmuştuk? Bugün içerisinde iki yüz seksen bir dolara dikkat edecektik. Burası bizim için direnç seviyesiydi. O direnç seviyesinin üzerine bugün içerisinde iğneyi attık ama dediğim gibi faiz kararını piyasalar pek beğenmedi ve hızlı bir düşüş yaşadık. iki yüz yetmiş dört dolardaki desteğimiz de kırıldı. iki yüz yetmiş üç dolar altmış altı sentle bugünü tamamlamış olduk. Peki yarın hangi seviyelere dikkat edeceğiz? iki yüz yetmiş dört dolar bizim için ilk direnç seviyesi olacak. iki yüz seksen bir dolar ve iki yüz seksen sekiz dolar bizim için kuvvetli sıralı direnç seviyeleri olacak. Desteğimiz nerede? iki yüz altmış iki dolar ve iki yüz elli iki dolar seviyesi bizim için önemli destek noktası olacak. Endeksi dolar grafiğiyle takip ediyorsanız bu seviyelere dikkat edeceğiz. Bu seviyeler önemli olacak. Gelelim şimdi endeks T L grafiğine. yedi bin sekiz yüz doksan sekiz lirayla gün kapanışını yapmış olduk. Şöyle saatlik grafiğe inip biraz daha yakından bakalım bugün içerisinde neler yaşamışız. Aslında bu sabah güzel bir açılış vardı ve öğle saatlerine kadar, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacağı saatlere yakın sürekli yukarı yönlü devam eden bir endeks tablosu vardı karşımıza ama Merkez Bankası faiz kararı açıkladıktan sonra sert satışlar gelmeye başladı. Özellikle kapanışa yakın çok sert satışlar geldi ve günü kırmızıyla yedi bin sekiz yüz doksan sekiz lira seviyesiyle kapatmış olduk. Peki biz yarın hangi seviyelere dikkat edeceğiz? Yukarıda sekiz bin lira bizim için direnç seviyesi olacak. sekiz bin yüz ve sekiz bin iki yüz on altı seviyeleri sıralı direnç noktaları olarak çalışacaktır. Peki düşüşlerde hangi seviye bizim için kuvvetli olur? yedi bin sekiz yüz yetmiş iki, yedi bin yedi yüz otuz yedi ve yedi bin altı yüz otuz sekiz şimdilik bilmemiz gereken sıralı destek ya da tepki noktaları olacak. Yarın bu seviyelere dikkat ediyor olacağız. Yarın cuma, yarın bir miktar yine satışlar gelebilir. Haftalık kapanış var çünkü. Bu sebepten dolayı yarın gün içerisinde biraz daha dikkatli olacağız. Şimdi gelelim sabah bahsetmiş olduğumuz hisseleri kontrol etmeye. Bakalım sabah analizlerini yapmış olduğumuz hisseler nasıl bir kapanış yapmış.
Ege Gübre ile başlayalım. Ege Gübre maalesef kötü bir kapanış yapmış. yüz yirmi altı lirayla günü kapatmış olduk. Şöyle saatlik grafiğe inelim, burada da biraz daha detaylı bakalım. Yine endekse eşlik etmiş. Sabah saatlerinde bir yükseliş gelmiş ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladıktan sonra burada ciddi bir satış yemişiz ve günü yüz yirmi altı lirayla kapatmış olduk. yüz otuz dört lira elli kuruş direnç seviyemiz olacak. Yarın bu seviyeye dikkat edeceğiz. yüz kırk üç lira doksan kuruş da bir diğer direnç seviyemiz olacaktır ama yüz kırk üç lira hakikaten kuvvetli bir direnç seviyesi. Aşağı gelecek olursak yüz on yedi lira doksan kuruş bizim için yarın dikkat edeceğimiz kuvvetli destek ya da tepki noktası olacak. Bu seviyelere dikkat ederek bu hisseyi takip etmeye devam edeceğiz. Kartonsan'a gelelim. yetmiş dokuz lira doksan kuruşta burada da kırmızı bir kapanış yapmışız. Yine burada da saatlik grafiğe geleceğim. Çünkü gün içerisindeki hareketini merak ediyorum. Kartonsan'ın neler yapmış. Sabah açılışımız güzelmiş. Güzel bir açılış yapmışız sabah. Öğlen saatlerine doğru da yükselişimiz devam etmiş ama öğleden sonra satışlar gelmiş. Yine dediğim gibi faiz kararı açıklandıktan sonra piyasalarla birlikte bu hissede düşüş yaşamışız. Aslında sabah saatlerinde kanal içerisine geri dönmeye çalışmış. Buralara iğnemizi atmışız. seksen bir lira yirmi beş kuruş seviyesi direnç seviyesiydi. Bu seviyenin üzerine iğnelerimizi atmışız. Keşke oralarda kalıcı olsaydık, güzel olurdu. Yarın seksen bir lira yirmi beş kuruşa dikkat edeceğiz. Burası önemli demiştik. Kanalın içerisine geri dönebilmemiz için öncelikle bu direnç noktasının kırılması gerektiğini söylemiştik. Daha yukarılara gelecek olursak seksen altı lira yetmiş beş kuruş seviyesinde bir diğer direnç seviyemiz var. Desteğimiz nerede? yetmiş sekiz lira elli kuruş ve yetmiş altı lira yetmiş beş kuruş bu hissede kuvvetli destek noktaları olacak ama en kuvvetli destek noktamız yetmiş sekiz lira elli kuruş seviyesinde olacak. Bu seviyeler bizler için önemli olacaktır. Bu sabah bahsetmiş olduğum yeni hisselerimizden Çimsa'ya bakalım. Çimsa bugün güzel bir aslında çıkış yakalamıştı ama Çimsa'da Borsa İstanbul'la birlikte düşmeye başladı. Şöyle ekranımı biraz daha yakınlaştırayım. Saatlik grafikten bakalım. Güzel bir açılış yaptık aslında. Öğle saatlerine doğru da ciddi bir ivme aldık yukarı yönlü ama dediğim gibi satışlar gelince bu hisse de aşağı doğru çekildi. otuz dört lira otuz sekiz kuruşla günü kapatmış olduk. Peki yarın hangi seviyelere dikkat edeceğiz? otuz dört lira yirmi dört kuruş ilk desteğimiz olacak. Daha aşağıda otuz bir lira on altı kuruş seviyesi bir diğer destek noktamız var. otuz yedi lira kırk altı kuruş ve kırk bir lira yetmiş altı kuruş da bizim için önemli direnç seviyeleri olarak karşımıza oluyor olacak. Çok güzel bir grafiği var. Bu sabah da bahsetmiştim. Grafiği çok güzel demiştim. Umarım bu grafiği harcamazlar diye konuşmuştum. Yarın için özellikle bu hisseyi de takip etmeye devam edeceğim. Bu destek ve direnç noktalarına dikkat ederek siz de bu hisseyi takip alabilirsiniz.
Şimdi Fade'ye bakalım. Fade'yi de bu sabah yine yorumlamıştım. Bu da yeni hisselerimizden bir tanesi. Fade'de saatlik grafiği inmek istiyorum. on yedi lira yirmi kuruşla bugünü tamamlamış olduk. Burada da kırmızı bir kapanış oldu. Güzel bir açılış yaptı. Yine Fade'de öğle saatlerine kadar bir yükseliş vardı ama özellikle faiz kararına yakın saatlerde ve faiz kararından sonra bu hissede de Borsa İstanbul'la birlikte düşüşü yaşamışız. on altı lira seksen iki kuruş bizim desteğimiz olacak. Yarın yeni günde bu seviyeye dikkat ediyor olacağız. Daha aşağıda kuvvetli bir destek noktamız var. on beş lira on altı kuruş seviyesinde. Dirençlerimizi kontrol edelim. on sekiz lira altmış sekiz kuruş seviyesinde bir direncimiz var ama kuvvetli bir direnç noktamız burası. Daha yukarıda yirmi lira yirmi altı kuruş seviyesine dikkat ediyor olacağız. Bu hissenin de grafiği güzel. Bakalım ilerleyen günlerde bize neler yaşatacak, hep birlikte takipte olacağız. Bu sabah yorumladığımız hisselerden sonuncusu da Hüner'di. Hüner'i biz bugün portföyümüze kattık. Yine diğer iki hisse gibi bu da üçüncü hissemiz bugün portföyümüze kattığımız. Grafiği güzeldi, çok hoşuma gitmişti. O yüzden sizlerle paylaşmak istemiştim. Bakalım Hüner'de saatlik grafiğe indiğimizde gün içerisinde neler yaşanmış. Aynı şekilde yine bugün güzel bir açılış yapmış aslında. Yukarıya yönlü ivmelenmeye çalışmış ama dediğim gibi beklenti doğrultusunda, yani beklentinin dışında gelen faiz kararı sonrasında piyasalar gibi Hüner'de de geri çekilme olmuş. yedi lira altmış kuruşta günü kapatmış olduk. Tekrar günlük grafiğe döneceğim. Destek ve dirençlerimizi konuşalım. Yarın için hangi seviyelere dikkat edeceğiz? sekiz lira sıfır yedi kuruş seviyesi bizim için direnç seviyesi. Daha yukarıda sekiz lira yetmiş sekiz kuruş ve dokuz lira elli üç kuruş seviyeleri bizler için kuvvetli direnç seviyeleri olacak. Bu noktalara dikkat edeceğiz. Desteğimiz nerede? yedi lira yirmi beş kuruş seviyesinde olacak. Bu noktalara dikkat ediyor olacağız. Bakalım Hüner'de ilerleyen günlerde bizlere nasıl bir tablo oluşturacak, hep birlikte takipte kalacağız. Şimdilik benim bu yayınımda yapacağım yorumlar bunlar. Borsa İstanbul tarafında evet bugün bir satış geldi. Faiz kararını piyasalar beğenmedi. Yarın için artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Yarın için Cuma olduğunu ve özellikle öğleden sonra satışların gelebileceğiyle ilgili yorumumuzu da yaptık. Yarın dikkatli olacağız o yüzden haftanın son günü ve haftalık kapanış da olacaktır. O yüzden piyasalar yine bir tık hareketli olacaktır. İlerleyen saatlerde yeni yayınlarım olacak. Hisselerimizi konuşacağız. Enerji hisselerine bakacağız. Şimdilik kendinize dikkat edin. İlerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.